Kızıl kubbeli mescitler, tarihi çarşılar, türbeler. Suriye'nin başkenti Şam birçok tarihi ve kültürel yapıya ev sahipliği yapıyor. O yapılar arasında en dikkat çekenleri ise Türk İslam eserleri.
Burası İslam mutasavvıfı Muhyiddin İbnül Arabi'nin Şam'daki türbesi. Aynı zamanda Osmanlı Sultanı Yavuz Sultan Selim döneminde türbenin bulunduğu yere kendi ismini taşıyan bir cami inşa edildi ve bugünlerde hem cami hem de türbe ziyaretçi akınına uğruyor.
بالنسبة للجامع، جامع سيدنا الشيخ محي الدين، ووجود الضريح بجانبه له أهمية فيك تعتبرها على أكثر من صعيد، إن كانت أهمية تاريخية من حيث كمكان أثري.
Hem dini hem siyasi önemi büyük bir yer. Herkes buraya geliyor, kendi payına bereket ve iyilikler buluyor.
Türbenin yeri Yavuz Sultan Selim'in emriyle bir keşif sırasında bulundu. Rejim döneminde ziyaret edilmesi yasak olsa da asırlar boyunca manevi değeri yüksek bir kutsal mekan olarak bilindi. Türbe, Suriye'nin özgürleştirilmesiyle yeniden hak ettiği değeri görmeye başladı. Şam sokaklarında Türk izleri taşıyan bir başka noktaysa tarihi hanlar.
Burası başkent Şam'da tarihi çarşılar bölgesi ve bu çarşıların içerisinde de Osmanlı Türk izlerine rastlamak mümkün. İşte onlardan bir tanesi 276 yıllık tarihi Esat Paşa Hanı. 1749 yılında inşa edilen han bugünlerde gördüğünüz gibi turistik bir mekan olarak kullanılıyor.
Osmanlı'nın 18. yüzyıldaki Şam valisi Esat Paşa tarafından yaptırılan han, ülkenin mimari özelliği ablak tarza göre inşa edilmiş siyah ve beyaz taşlarla örülü yapı ihtişamıyla gelenleri büyülüyor.